Günaydın arkadaşlarım. Herkese yeni bir videodan merhaba. Yeni video yayında. Şimdi sizin için yeni videoyu açtım. <clears throat> Yeni bir güne selam. Selam bebeklerim. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Şimdi biz Marmaris'in doğulu esnaflarını gezip bavul bakacağız. Sezon sonu geldi artık. İndirimler indirimler. Cemreciğim şey yapacak, bavul alacak. Belki üçlü set falan varsa bölüşeceğiz parasını. Öyle. <clears throat> Şimdi size video açtım. Ben de bir hazırlanayım hemen. Hazırlanma şeysi yapalım. Öyle. Ay piercingim ne kadar pis koktu. Niye? Ah, burnum akıyor. Neden akıyor bilmiyorum. Burun spreyi sıktım. Ondan da akıyor bilir. Ondan akmıyor da olabilir. Bakalım. Bu arada sezon sonu olduğu için ben Ortaca'da iyi bir tırnakçı bulamadığım için şey modundayım. Tırnaklarımı tamamen mi çıkarsam yoksa kısa manikür mü yaptırsam jel bilmiyorum. O yüzden bunu da düşüneceğim. Aşağı yazın. Sizce çıkarmalı mıyım, çıkarmamalı mıyım? Yani temiz duruyor böyle. Tripodumu buldum arkadaşlar. Hayırlı olsun. Nuzu alırım. Şincik. Hemen hızlıca bir makyaj yapacağım. Şimdi size bir soru soracağım. Tamam mı? Tam size sorun olur mu? Olmadı. Mis gibi bir açıdasınız. Şimdi sizin görüşmediğiniz bir arkadaşınız var. Tamam mı? Senelerdir görmemişsiniz. Onun abisi size mesaj atıyor. Ve diyor ki nokta nokta yanında mı? Siz ne cevap verirsiniz? Yanımda mı dersiniz yoksa yok değil mi dersiniz? Az önce bir arkadaşımın abisi bana mesaj attı. Bir dakika, annem arıyor. Ne anlatıyordum? İşte abisi bana mesaj atmış. Ben de yani ne cevap vereceğimi bilemedim. Ama sonuçta başına bir şey de gelebilir. O yüzden ben de dedim ki yani geçen sene görüştük en son dedim. Sonra demiş ki seni arayıp konuşabilir miyim? Ben de dedim ki bu şeylerin içinde olmak istemiyorum. Hani bir bilgim de yok dedim. Ki bilgim var ama aile içi bir şeye sebep olmak istemiyorum. Yani küçük de değiliz arkadaşlar. 17-18 yaşında da değiliz. Kocaman insanlarız ve ailenizden saklayacağınız şeyleri bu yaşta yapmamanız gerekiyor. Anladın mı? Kendi paranı kazanıyorsun. Her şeyini kendin yapıyorsun.
Görüşmediğin insanın adını da kullanma. Allah'ıma şükürler olsun şu yaşımdayım. Bir kere annemlere yalan söyledim okula gitmeyeceğim diye, 1. sınıftaydım. Dedim ki öğretmen yok. Ertesi gün babam okula geldi. Ve çok üzüldüm, çok ağladım. O günden beri aileme yalan söylemiyorum. Hiç demedim ki şunun yanındayım ama şuraya gideceğim. Hiç. Hiç de Rabbim beni yanlış yollara saptırmadı, kulağa duymasın. Yani ailenize yalan söylemeyin. Ne olursa olsun bilsinler. Ananız bilsin ya. Yani siz olsanız söyler miydiniz? Ki ben çirkinleşmem de işte kardeşin şunun yanında falan diye. Ya biliyorum kimin yanında olduğunu ama gerek yok. Ama benden çıksın artık. Her zaman benim adım kullanılmasın. Tamam. Hafif yüzümü ısıttım. Lütfen videolara like atın. Sizden tek ricam bu. Bunun da amacı keşfete düşmek. Çünkü biliyorsunuz artık 100.000 olalım istiyorum. Benim kitlem bana yetiyor. Evet, azıcıkla da yetinebilen bir insanım. Ama daha yeni kitlelere de düşmek istiyorum. Yalan yok. Tamam. Hazırım. Başka bir şey de sürmeyeceğim. Azıcık da ruj sürerim. Bitti bu kadar. Zaten günlük bir makyaj. Öyle şey bir yere gitmiyoruz. Bu arada dolgum iyice oturdu. Öyle. Aa, Trendyol etkinliği çok sorulmuş bana. Demişler ki seni davet edilsen. Sen davet edildin mi Beya demişler. Ben dedim ki edildim. Arkadaşlarım nasıl oluyor biliyor musunuz? Size bir mail geliyor. İşte bir bremet satış bremetini yakalayan influencerlara davetiye gidiyor. Yanınızda bir kişiyi götürebiliyorsunuz. Bana geldi ama ben çalıştığım için maalesef gidemedim. Gitmeyi ister miydim? İsterdim ama böyle öldüm öldüm de gitmek ne bileyim. Biliyorsunuz ben konfor alanından çıkmayı çok seven bir insan değilim. O yüzden gitmedim. Ha, İstanbul'da olsam gider miydim? Giderdim. Ama gitmedim. Çok dedikodu yapıldı. Yani işte birileri böyle bir şeyler almak için 3-5 kere sıraya giriyormuş. Şu oluyormuş, bu oluyormuş. Yani kaotikmiş. Öyle dediler. Giden arkadaşlarım.
Dudaklarım çok iyi oldu. Bu arada ben Baileys'in Rosy rengi 117 ile bu kontür kalemini kullanıyorum. Bu da Wet n Wild'ın. Bunların ikisi de gratis'te satılıyor. Aşırı memnunum. Baksanıza dudaklarınız olduğundan büyük gösteriyor. Şu an gözlüğüm yok. Yamuk sürmüş olabilirim. Kusura bakmayın, gözlerim 3'e küsür. O yüzden yani makyajım genelde böyle oluyor. Azıcık da şu Revelation'ın farından süreyim. Çok yaşa Melis'cim. Şurada da videom açık da. Tamam. Okey. Şimdi giyinip geliyorum. Öptüm. Arkadaşlar şimdi geçen aldığım vlogda gösterdiğim eteği giydim. Böyle saten bir etek aldım. Hiç tarzım değil. Ama güzel de yani bilemedim. Neyse şimdi ben bir giyineyim. Cemre bekliyor. Öpüyorum sizi. Arkadaşlar şimdi böyle oldum. Böyle gideceğim.
Arkadaşlar şimdi biz çıktık. Dolmuş bekliyoruz. <laughs> Senin videonu ben seslendiriyorum.
Devam. Seslendir.
Dolmuş bekliyoruz. Çarşıya ineceğiz. Tamam.
İneceğiz. Diksiyonum. Şimdi bir sosyal deney yapalım. Bakalım kaç araba duracak. <laughs> Yapmayacağım. Arkadaşlar bu bluz çok güzelmiş. Ambardan almıştım.
Kaç para?
Bakmadın, etiketi sen kopardın ya. Ucuzdu.
200 lira falan.
250 falan. Kaç beden bu Cemre? Ona göre alayım ben de. Beni Mükremine benzetiyorlar. Arkadaşlar o
Ne alaka?
kız bu yüze sahip olmak için estetik oldu. Benim Allah'ıma şükür Rabbim yaratmış.
Evet, şimdi bir şeyler yemek için Arby's'a geldik ama yanında Popeyes da var. Sonra Popeyes yemek için karar kıldık. Çünkü Arby's böyle benim midemi bozuyor arkadaşlar. Sebebini asla bilmiyorum. Burası Marmaris'in 19 Mayıs meydanının olduğu yerde. Böyle otomatlar da var. Otomatlardan da sipariş verebiliyorsunuz. Daha hızlı oluyor. Hem Arby's hem Popeyes'i birleştirmişler tek bir dükkanda. İnanılmaz güzel. Gel poz ver.
Yemek yok.
Yemek yiyorum. Abi ketçap falan hiçbir şey vermiyorlar mı?
Kötü vermediler, istediler.
Ketçap niye vermedi? Ben ketçap almaya yemeyeceğim. Peçete de almadım.
Video açık kalmış.
Hala çalışıyor mu? Ben ye dedim ya sana. Sen bugün neredesin market? Şimdi size bir sorum var. Beni Türkiye'nin her yerinden bir sürü genç kız izliyor. Ve bir sürü hepimizin deneyimi var. İstersek 10 yaşında olalım, istersek 50 yaşında olalım. Bir kızın yakın arkadaşınız olması için gereken özellikleri sizce ne olmalı? Açıkçası benim için bir kızın yakın arkadaşım olabilmesi için benimle iyi anlaşması. En çok ona güvenmem gerekiyor ve şöyle bir şey giydiğimde ve bana yakışmadığında beni incitici, kırıcı şeyler yerine bana yapıcı eleştiriler yapması gerekiyor. Ne kadar kötü olmuş, bunu çıkar demesindense ben bunu beğenmedim, güzel daha farklı şeylerin var demesi önemli. Ben kolay kolay derdini, üzüntüsünü yansıtabilen bir insan değilim. Beni hep neşeli görürsünüz ama pek üzgün göremezsiniz. Bunu da yansıtmak istemem. Her şeyimi paylaşabileceğim sıcaklığı görebilmem önemli. Peki senin cevabın ne? Şimdi arkadaşlar bir yere geldim. İndirim istemiyorum. <laughs> Her şey 550 TL. 10 pound. Şimdi buradan çanta bakacağım. Bunlardan istiyorum Cemre.
Hayır bak bunlar var.
Ama bunlar çok mini. <clears throat> Valiz var mı ablacığım sende?
Yok araba.
Şunlar mı?
Yok bunlar yok.
Güzel ne Cemre?
Bak bu da çok güzel.
Güzel de.
Ama şey ya bilemedim.
Şimdi her şey 400 TL olan bir yere geldik. Cemre buna bakıyor.
Bunu tam göremiyorum da
Görmüyorum ama.
Eyvallah.
şeklini. Dur.
Hangisini dersen açayım. Şimdi bak göster.
Bu. Yok.
Onu mu? Kaç numaraydı?
Şimdi bundan aldım.
New Balance yok. Sana öyle söyleyeyim. Yani ama şey Mel'in parfümüydü.
Bakayım.
Çok severek kullandığım bir kokuydu.
Sıkmıyor.
Bu
Çok güzelsin. Başka bir esnafa girdik. Burada 3 tane bavula 4500 dediler. Şimdi bir sürü yer gezdik arkadaşlar. Cemre birine karar verdi. Az önce çektirmek istemediler de ben size oraya editlerim sessiz. Koyarım orayı. 3500'e okeyledik. 3 tane bavul. Biz geçen sene 1100 almıştık büyük boyları. Çektin. Şuradan gezelim mi bir?
Beğenmedim. Gecenin bir öyle gibi. Ya şimdi set olarak çok hoşuma gitti.
Pembe, güzel, tatlı.
Evet tatlı. Ve onu sorduğumuz yerlerde farklı fiyatlar da var.
Ama aynı değil işte. O tek kalan çingiş pembesi güzeldi.
Güzeldi.
Neyse durun. Hı. Şimdi başka yerden bavul aldık.
Sen Bilal
3800'e.
abilere Gazel.
Bir tane daha var bunun aynısı. Bir de bu. Şimdi ambara geldik. Şu benim üstümdeki bluzdan aldık. Ben alırsam kankam alır. Kankam alırsa ben alırım. <laughs> Cemre'yi influence ettim. Diyorum ya böyle şeyler arkadaşlardan etkilenerek alınıyor arkadaşlar. Heveslendin dene. Size de şöyle bir çekeyim ambarı.
Yüksek mi? Oğlum.
Ben beğenmedim. Bir bak aynada. <clears throat> Aşağısı da yorum yapın. Olmuş mu olmamış mı? Ben beğenmedim.
Aslında.
Ya da üstündekiyle olmadı, gömlekle.
Şimdi düşünsene aldığım kahverengi body'yle beraber veya
Yani ben şey sevmiyorum. Düşük omuz kol. Tam kol olsa
bak bu var. Gömlek de olmaz zaten bu. Ama
oldu. Daha tam kalıp. Bu daha güzel oldu. Ben bunu beğendim. Ya hemen alma o zaman. Biraz gelince bakarız bir daha. Nasıl her hafta yeni şeyler geliyor. Çantaları beğendim de. 400 TL. Böyle duruyor. Şimdi bunları alıyoruz. Bak.
Gel şimdi geçiş yapacağız. Hazır mısın? 1, 2, 1. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Aldıklarımı göstereceğim. Bu L'Oreal'in nemlendiricisini ve Neutrogena'nın nemlendiricisini. Bu yaşlanma karşıtı. Bu da nemlendirici, parlaklık falan veren ürünü. Bir de Urban Care'in saç için olan sıvı saç kremini aldım. Çok güzel kokuyor. Şimdi aldıklarımı göstereceğim. Esnafla derin pazarlık yaptık. Bu arada işe geç kalmamak için hızlı çekiyorum. Böyle 1100 TL bu. Normalde 1800'dü. 1100'e aldım. Cemre bunun aynısını... Cemre! Ayakkabını getirsene. Cemre bunun aynısını 400'e aldı. Ama rengi yoktu. Sadece siyahı vardı. Ben de siyah beyaz çok sevmiyorum ama Cemre'ye çok güzel oldu. Şöyle. Bu 400 TL. Oy.
Evet arkadaşlar bedava.
Benimki 1000 kaçtı? 1100.
Evet 1100.
1100.
1200'ü 1100'e indirdik.
Ama şunda kazıklandım. Bu beni biraz üzüyor. Bunları sadece 800 TL'ye aldım.
100 lira kazıklanmışsın. Adam 700 dedi.
Başka bir yerde 700 dediler ama çok güzel. Çok güzel yani. Gidip de buna 10.000 vermem yani, anladınız mı? Milyoner olsam da vermem. Bir tane Çınar'a şöyle bir ayakkabı aldım. Bu da 400'dü.
Neydi ben diğerleri?
40 numara.
Bunu aldım.
Bunlar 400.
Kahve.
Ay,
Ver patilerini.
kankam alırsa ben alırım. Ben alırsam <laughs> kankam alır.
Üsttekiler benim olmalı.
Al.
Ne mi bunlar?
Arkadaşlar 500 liraya bir sürü body aldık. Şunlar.
Sonra teyze bak. Bu üstü kapalı olan.
Bu 200 TL. Şu üstümdekinin aynısı. Arkadaşlar bunlar banko. Ha?
Bu kız salak ya.
Ne oldu?
İki tane şey getirmiş.
Bu. Ney?
Sen siyah, bu senin olmasın. X'le bu senin ya.
Benimdir ya. Dur heyecanlanma.
Korktum ya.
Bu ne? Al.
Ha, dedim üstü kapalı getirmiş, açık getirmiş. Yok teyze bu.
Bu.
Yanlış olmuş.
Şurası 500 TL arkadaşlar.
Pardon, 1100 verdim ben. Cemre de işte 1500 verdi. Şu. Ama bunların malı çok güzel. Bir de acı kahvesi. Ve kumaşları kalın. Şöyle göstereyim. Şu an arkayı gösterdi ama gayet iyi. Şimdi aldıklarım bu kadardı. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kanalıma abone değilsen lütfen abone ol. Şimdi ben hazırlanıp işe gideceğim. Sizi seviyorum. Bir diğer gündem videoda görüşmek dileğiyle. Daha güzelleri sizin olsun. Öptüm.